Selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'a gelen yeni ajanı, yeni tanıtılan ajanı göstereceğiz size. Direkt hızlı hızlı izleyelim, yorumlayalım arkadaşlar. Bu arada biz de çok izlemedik yani, öyle yarım saattir incelemiyoruz. Bildiklerimizi yapacağız. Yani düşündüklerimizi daha doğrusu. Yanımda İsmail var bu arada, <laughs> onu da unuttum. Hoş geldin İsmail.
Bulduk.
Those are enemies. This won't take long.
Reyna yeni ajanımızın ismi. Orada Give me your punt dedi galiba. Bir izleyelim, sonra yorumlarız.
See nothing. All dead, and I'm still hungry.
Evet arkadaşlar, şimdi yani senin bu arada bir düşüncen var mı?
Ya güzel bir çara benziyor. Hani ajana benziyor.
<laughs> Yaratıcı oldu.
Ya şimdi çar da deniyor da hani şey yapmayalım pek. Can basabiliyor gördüğüm kadarıyla.
Aynen, ama kendine heal basabiliyor galiba.
Hani yani ya sonuçta Phoenix'e benzemiş biraz.
Ya
Güzel olmuş. Omen gibi hani kör ediyor. Bilemiyorum yani ultisini pek göremedik. Kullanmadı.
aynen, ultiyi göstermiyor. C'si şu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim, ileride miydi? Heh, şurada gösteriyordu galiba. Aynen, C'yi atıyor. C'yi görenler kör oluyor şu şekilde. Şöyle kör oluyor.
Güzel yani. Bence güzel olmuş.
Aynen. Bir de bu animasyondan da konuş.
Tabii şimdi göremiyoruz.
<laughs>
Tamam. Şimdi göremiyoruz da hani oyundayken daha güzel olacağını düşünüyorum ben hani gördüğümüzde.
Aynen. Bir de şöyle mor mor şeyler var ya, onlar galiba hani böyle LoL'le Senna falan filan, hani öyle yük gibi şeylere benziyor da pek emin değilim yani. Süresi falan da var.
Skill'lerini açmak içindir herhalde o.
Olabilir, aynen. Yani bir de şöyle adamlar kırmızı gözüküyor ya.
Değil de falan.
Aynen. Adamlar böyle kırmızı gözüküyor ya, o da bayağı iyi. Eğer yani karakter özelse.
Aynen. Herhalde o da şey E'si olabilir mi ya? E'si değil galiba o.
Yok, o galiba kendi özelliği ya, pasif gibi hani LoL'de.
Pek pasif, aynen. Güzel olmuş bence.
Aynen.
Bu arkadaşlar bu arada bu map hani yeni gelecek olan bir map de olabilir. Veya
Aynen, büyük ihtimal öyle.
işte kullandıkları için olabilir. Antrenman modu gibi.
Şu Empress. Ne demekti acaba Empress? Hemen bakalım arkadaşlar, hatırlamıyorum.
Yeni gelecek olan bir mapse güzeldir. Bu arada arkadaşlar taktik videoları falan yapmayı düşünüyoruz.
İmparatoriçe. Aynen. Anlamı bu. İmparatoriçe. Ya galiba biraz haşmetli bir karaktere benziyor yani. Böyle egolu bir tık. Ağzı bozuk. Şuralarda en baştan bir dinleyelim arkadaşlar.
This won't take long.
Give me your pant diyor. Pantolonunu bana ver falan filan diyor. Yani eğer o anlamda kullanıyorsa pant da diyor olabilir. Yani karşı karakterlerden para alıyor falan da olabilir de zannetmiyorum o kadar güçlü olabileceğini. Yani öyle bir özelliği varsa helal olsun. Give me your pant.
De olur öyle ya.
Aynen. Give me your pant.
Ama alırsa da hani kendi alır, rakibininkini götürmez herhalde ya.
Aynen. Büyük ihtimal. Bir de adam öldürünce galiba skill'leri yenileniyor. Şu kırmızı gözükme olayı da bayağı iyi.
Evet. Çok güçlüye benziyor yani.
Şunlar galiba yük gibi bir şey olabilir. Bunlarla skill'lerini yeniliyor olabilir. Siz de arkadaşlar aynen.
2 Haziran'da açılıyor oyun.
Bu arada arkadaş ekleyebilirsiniz. İsmimi de yorumlar kısmında belirtebilirim. İkimizin de ismini yazarım. Beraber gidebiliriz, fark etmez hiç. Başka diyecek bir şey yok herhalde. Yorumlar kısmında siz de görüşlerinizi belirtin yani. Yani nasıl özellikler olabilir falan filan. Yani güzel mi? Değil mi? Beğendiyseniz beğenin. Videoyu da beğenin beğendiyseniz bu arada. <laughs> O arada. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu yeni ajanda.
Kuvvetli bir ajan yani. Bizce.
Aynen öyle.
Tabii oyun açıldığında belki hani daha ayrıntılı bir şekilde anlatabiliriz. Taktiklerini keşfedebilirsek onları gösterebiliriz.
Tabi tabi. Oyun açılsın yeter ki. <laughs> Onu bekliyoruz. Kaç gündür. Az kaldı. Evet arkadaşlar.
Az kaldı ya.
Bu şekilde. İşte siz de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.